Bursalılar, değerli basın mensupları, 2023 yılının ilk günlerinde Bursa'da olmaktan ve sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aziz milletimizin yeni yılını tekrar kutluyorum. Kıymetli arkadaşlar, bugün Bursa'da hem Uludağ Yolu, Çalı Yolu birinci etap ve Keles Çevre Yolu gibi bir dizi karayolu projemizin toplu açılış töreni ve Teknosap Kavşağı'nın temel atma törenini gerçekleştireceğiz. Ayrıca Bursa Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi Metrosu ve Bursa Hızlı Tren projemizin son durumlarını yerinde inceliyoruz. Şu anda sizlerle birlikte olduğumuz bugünkü programımızın ilk durağı olan bakanlığımız tarafından çalışmaları sürdürülen hızlı tren şantiyemizdeyiz. Bursa'yı Balıkesir, Bandırma, Bursa, Yenişehir, Osmaneli Hızlı Tren Hattı projesiyle yeniden demiryoluyla buluşturuyoruz. Ankara-İstanbul Yüksek Hızlı Tren Hattı'na bağlantılı olarak çift hatlı hızlı tren hattı inşa ediyoruz. Projemiz çalışmalarını sürdürdüğümüz toplam 145 kilometre altyapı ile 201 kilometre üst yapı yapım işini kapsamaktadır. Proje kapsamında 7 adet istasyon inşasının yanı sıra toplam uzunlukları 18 kilometre olan 12 adet tünel, 4,6 kilometre olan 10 adet kaçış tüneli, 1 kilometre olan 5 adet aç kapa tünel, 4 kilometre uzunluğunda 28 adet demiryolu köprüsü, 4 kilometre uzunluğunda 4 adet viyadük, 1,5 kilometre uzunluğunda 66 adet alt geçit ve toplam 155 adet menfez imalatı yapılacaktır. Değerli Bursalı kardeşlerim, şehrimizin demiryolu altyapısını geliştirerek yük taşımacılığı ile Bursa'nın hem sanayi hem de tarımda lojistik kabiliyetini ve rekabetçi gücünü geliştirecek projenin son durumu hakkında da sizleri bilgilendirmek istiyorum. Şu anda Osmaneli Yenişehir istikametinde altyapı çalışmalarına hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Güzergahın başlangıcı ile 48. kilometreli arasındaki altyapı çalışmaları kapsamında 2 milyon 100 bin metreküp kazı ve 350 bin metreküp nitelikli dolgu yapılmıştır. Toprak işlerinde %18 ilerleme sağlanmıştır. Osmaneli bölgesi tünellerinde kazı destekleme 9800 metreye ulaşılmış ve toplamda %48 ilerleme sağlanmıştır.
Tünellerde kaplama beton işlerine de devam ediyoruz. Alt geçit, menfez, köprü, viyadük işlerinde de 28 bin metreküp beton dökümü tamamlanmış ve %32 ilerleme sağlanmıştır. Toplamda menfez, alt geçit, köprü gibi 34 adet yapı tamamlanmış olup 19 tane yapıda çalışmalarımız devam etmektedir. İstasyon projelerinde çalışmalarımız da hızla devam etmektedir. Bursa Yenişehir istikametinde ise TCDD'den teslim alınan ilk 10 kilometrelik kısımda üst yapı çalışmalarına başlanmıştır. Bu kapsamda ilk 2 kilometrede sap balast ve balast serim imalatlarını da tamamladık. Travers ve rayların üretimine de devam ediyoruz. Ayrıca 10.000 ton ray da sahaya gelmiş ve üst yapı raylara sevk edilmeye başlanmıştır. Bu projemiz tamamlandığında hem Ankara-Bursa hem de Bursa-İstanbul arası seyahat süresi 2 saat 15 dakika olacaktır. Değerli arkadaşlarım, Bursa'da devam eden bir diğer önemli raylı sistem projemiz de Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi Metro projemizdir. Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi Metro hattı yapımı Bursa Büyükşehir Belediye'mizle Bakanlığımız arasında 8 Haziran 2020 tarihinde hazırlanan devir protokolü ile bakanlığımızca devralınmıştır. Toplam 4 istasyon ve 5 kilometre uzunluğunda olan Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattımız tamamlandığında Bursa ilimizdeki raylı sistem uzunluğu 52 kilometreye ulaşacaktır. Mevcutta işletmede olan Emek Araba Yatağı metro hattı yapacağımız uzatma ile Mudanya Bulvarı'nı kat ederek yüksek hızlı tren gar ve nihayetinde şehir hastanesine ulaşacak ve Bursalı vatandaşlarımızın şehirler arası ulaşım ve sağlık hizmetlerine erişimi oldukça kolaylaşacaktır. Hattın en önemli iki durağı hızlı tren istasyonu ve hastane istasyonudur. Az önce bahsettiğim yapımı devam eden Bursa Yenişehir Osmaneli yüksek hızlı tren hattı ile metronun entegre edilmesiyle tüm Bursa'nın hızlı tren erişimi için rahat ve dakik bir seçenek sunulmuş olacaktır. Projemiz kapsamına depo sahası ve iki istasyonu Görükle uzatması da dahil edilmiştir. Bu kısımdaki inşaat faaliyetlerine de önümüzdeki günlerde başlayacağız. Bu yeni tesis şehrin tüm metro araç filosunun bakım ve tamir ile park alanı ihtiyacına da hizmet edecektir. Mevcut Emek istasyonundan sonra hattın ilk 1300 metresi hemzemin olarak geçilecektir. Bu noktadan sonra hattın inşası aç kapa yöntemiyle gerçekleştirilecek ve bittiğinde hattımız caddelerin altından geçen ve yüzeyde alan işgal etmeyen bir sistem olarak çalışacaktır.
Şu ana kadar 480 bin metreküp kazı yaptık. 12.400 adet 250 bin metre kazık yerleştirdik. 130 bin metreküp beton dökümü gerçekleştirdik. Çalışmalarımız sırasında Bursalıların günlük hayatlarını olumsuz etki etmemesi için trafik sirkülasyon projelerimizi de tamamladık. Çalışma yapacağımız yollarda alternatif yan yollar oluşturarak çalışmalarımıza başladık. 22.900 metrekare asfalt serme çalışması yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattımız faaliyete geçtiği an itibarıyla çok büyük maddi kazançlar sağlayacaktır. 2023-2050 yıllar arasında 27 yıllık projeksiyonda zamandan 797 milyon dolar, karayolu bakım ve işletmesinden 58 milyon dolar, önlenecek kazalardan 1 milyon 750 bin dolar ve hava kirliliği, iklim değişikliği, gürültü gibi dışsal faydalardan da 15 milyon 640 bin dolar olmak üzere hattın tamamlanmasıyla toplam ekonomik kazancımız 871 milyon 470 bin dolar olacaktır. Değerli arkadaşlar, sanayimizin, ticaretimizin, tarımımızın ve turizmimizin en önde gelen şehirlerinden birisi olan Bursa'nın ulaşım ve iletişimini ağını güçlendirecek her projenin öneminin farkındayız. Bursa'yı geleceğe taşıyacak çok önemli projeleri hayata geçiriyor ve bunları yakinen takip ediyoruz. Son 20 yılda Bursa'nın sadece ulaşım ve iletişim altyapısına yaklaşık 43 milyar liralık yatırım yaptık. Bursa'nın 2003'te 195 kilometre bölünmüş yolu vardı. Bugün toplam bölünmüş yol uzunluğumuz yaklaşık 600 kilometredir. Yolların 148 kilometresi BSK kaplamalıydı. Bugün 772 kilometreye çıkardık. Evet değerli arkadaşlar, birazdan yine Bursa'mızın geleceği için önemli projelerin açılışlarını ve Teknosab Kavşağı'nı da temel atma törenini yapacağız. Yine biz Bursa'yla hiçbir zaman bağımızı koparmayacağız. Yine projelerimizi burada takip edeceğiz. İnşallah bundan sonra da hem projelerimizi takibi hem yeni projelerimizin başlangıcı ve biten projelerimizin açılışlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Birazdan yine incelemelerimiz ve toplu açılış törenimizde beraber olmak üzere hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.